Gerçek bir sıfırdan başlangıç videosu olacak bu. Çünkü ben oynamayı bilmiyorum. Şimdi üniversite bitti, mesleğimizi elimize aldık. Bir eksiklik hissettim. Dedim ki bu eksikliği nasıl kapatabilirim? Metin iki öğrenerek kapatabilirim.
Tabii canım. Helal olsun ulan.
İlk önce videolar izledim. İnternette araştırma yaptım. Blog sitelerine falan izledim. Şöyle bir defter aldım. Deftere notlar falan aldım böyle.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Şimdi burada birçoğu server kapalı zaten. Buralara girişler yapılamıyor. Geriye üç tane server seçimi vardı. Ben de Ezel dizisini sevdiğim için Ezel serverını seçtim.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Kısaca yapacaklarımdan bahsedeyim. Yavaş yavaş gitmeyi düşünüyorum. Böyle sindire sindire gerçekten öğrene öğrene. Şuradaki itemlerimizi dizmemiz gerekiyor. Buradaki itemleri dizmek için de mecbur bize bir para lazım. Bu parayı nereden çıkartacağız? Çöpçülük yaparak.
Hadi buyurun.
Burada böyle kedi köpek keserek beş level yapacağım. Ondan sonra yapacaklarımı göstereceğim. Şimdi bu görevleri yaparken yere atılan birkaç item görürsek bunları da toplayacağız. Çünkü bunları satmamız gerekiyor. Satacağız ki bize para kaynağı gelsin. Başka türlü zor.